Deliye döndüm, kendimi sulara gömdüm. Deliye döndüm, kendimi sulara gömdüm. Yeter artık yeter, halim bin bir beter. Yeter artık yeter, halim bin bir beter. Deliye döndüm, kendimi sulara gömdüm. Deliye döndüm, kendimi sulara gömdüm. Yeter artık yeter, halim bin bir beter. Yeter artık yeter, halim bin bir beter. Senin gibi olsam nafile, seni de alsam kendime. Senin gibi olsam nafile, seni de alsam kendime. Gidelim bu şehirden, yaşayalım gel biz bize. Gidelim bu şehirden, yaşayalım gel biz bize. Deliye döndüm, kendimi ateşe attım. Deliye döndüm, kendimi ateşe attım. Yeter artık yeter, halim bin bir keder. Yeter artık yeter, halim bin bir keder. Deliye döndüm, kendimi ateşe attım. Deliye döndüm, kendimi ateşe attım. Yeter artık yeter, halim bin bir keder. Yeter artık yeter, halim bin bir keder. Senin gibi olsam nafile, seni de alsam kendime. Senin gibi olsam nafile, seni de alsam kendime. Gidelim bu şehirden, yaşayalım gel biz bize. Gidelim bu şehirden, yaşayalım gel biz bize. Deliye döndüm, kendimi sulara dön gömdüm. Yeter artık yeter, halim bin bir beter. Yeter artık yeter, halim bin bir beter. Senin gibi olsam nafile, seni de alsam kendime. Senin gibi olsam nafile, seni de alsam kendime. Gel gidelim bu şehirden, yaşayalım gel biz bize. Gel gidelim bu şehirden, Yaşayalım gel biz bize.